Merhaba değerli 4. sınıf öğrencileri. Bu dersimizde sizinle sosyal bilgiler çalışma yapraklarının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Sıradaki soruda Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında kahramanlarımızın payı büyüktür. Aşağıda bazı milli mücadele kahramanlarımız hakkında bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden faydalanarak kahramanlarımızın adlarını verilen boşluklara yazın demiş. Hemen birincisinde Erzurum doğumludur. Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde Yunanlara karşı savaşmıştır. Vatanın düşman işgalinden kurtulması için çalışmıştır. Erzurum doğumlu olan bu kahramanımız Kara Fatma'dır. 15 Mayıs 1919'da İzmir'e ayak basan Yunan askerlerine karşı ilk kurşunu atmıştır. O da gazeteci Hasan Tahsin'dir. İnebolu'dan Kastamonu'ya kağnısıyla cephane taşımıştır. Bebeğin üzerine örttüğü yorganla cephanenin de üzerine örterek ıslanmalarını engellemiştir. Ancak kendisi soğuktan donarak şehit olmuştur. Bu da Şerife Bacı'dır. Ve Fransız askerlerin Maraş'ı işgal etmesiyle bölgede büyük kahramanlıklar göstermiştir. O da kendisi sütçülük yapan, aynı zamanda imam olan Sütçü İmam'dır. Bir sonraki soruda aşağıdaki metni okuyun ve soruları metne göre cevaplayın demiş. Milli mücadele Türk milletinin kaderinin değiştiği bir dönemdir. Türk milleti kadını, erkeği, genci, yaşlısı hatta çocuk yaşta evlatlarıyla büyük bir mücadele vermiştir. Milli mücadelenin kadın kahramanlarından biri de Tayyar Rahmiye'dir. Fransız işgali sırasında Hüseyin Ağa'nın milli kuvvetlerine katılır. Rahmiye Hanım daha sonra küçük bir müfrezeye komutanlık yapar. Hasanbeyli civarında çatışmalar sırasında askerlerimizin bir kısmı arada kalır. Rahmiye Hanım ve askerleri kahramanca savaşarak onları kurtarır. Rahmiye Hanım bu çarpışmalarda o kadar hızlı ve gayretlidir ki Tayyar, uçan Rahmiye denmeye başlanmıştır. 1 Temmuz 1920'de Tayyar Rahmiye Hanım ve müfrezesi bir emirle baskın düzenlemek üzere Fransız karargahına doğru yola çıkar. Fransızlar çok kuvvetli karşılık verir. Müfreze durur. Tayyar Rahmiye Hanım yoğun ateş altında ayağa kalkmıştır. Aldığı kurşun yaralarıyla karargaha varmaya çok az kala şehit olur. Onun şehit olması müfrezesini harekete geçirir ve kahramanca savaşarak karargahı ele geçirirler.
Tayyar Rahmiye Hanım şehit olmadan önceki son konuşmasında şöyle der. Arkadaşlar, düşman karargahını mutlaka alacağız. Allah bizimle beraberdir. Yalnız sizden bir isteğim var. Eğer ben şehit olursam cesedimi sakın düşmana bırakmayın. Şehit Rahmiye Hanım'ın Ulu Cami çevresindeki şehitlikte yer alan mezar taşında şunlar yazılıdır. Yarınların sahibi ey gençlik, iyi tanı, ebedi sükunetle bu mezarda yatanı. Hak için, bayrak için canın feda edip armağan etti bize bu mukaddes vatanı. Birinci soruda Rahmiye Hanım kimlere karşı savaşmıştır? Rahmiye Hanım tabii ki Fransızlara karşı savaşmıştır. Rahmiye Hanım'a neden Tayyar denilmiştir? Çünkü tayyar uçan, uçucu demektir. Rahmiye Hanım da hızlı olduğu için tayyar denilmiştir. Milli mücadele döneminde kimler mücadeleye katılmış? Milli mücadele döneminde kadını, erkeği, genci, yaşlısı, hatta çocuk evlatları mücadeleye katılmış. Rahmiye Hanım son konuşmasında müfrezesinden ne istemiştir? Son konuşmasında müfrezesinden şehit olursam cenazemi düşmana vermeyin demiştir. Ve milli mücadele kahramanlarımızı neden minnetle anmalıyız? Çünkü onlar büyük fedakarlıklar göstererek gerektiğinde Canlarını feda ederek bizlere bu vatanı emanet etmişlerdir. Bir diğer soruda aşağıda milli mücadele kahramanlarımızdan birkaçının nerede ve ne yaptıklarına ilişkin kısa bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden faydalanarak kahramanlarımızın adlarını boşluklara yazın demiş. Hemen bakalım. Çanakkale cephesindeki başarısından dolayı Anafartalar kahramanı olarak tanındı. Milli mücadeleye 30 Ağustos 1922'de Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile zafere ulaştırdı. Çocuklar, Anafartalar kahramanı ve tabii ki Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni başarıya ulaştıran kişi kimdir? Mustafa Kemal'dir. Doğu cephesinde Ruslarla mücadele eden, milli mücadelenin önde gelen komutanlarındandır. Kars, Ardahan ve çevresini Ermenilerden kurtarmıştır. Çocuklar, Doğu cephesinde Ruslarla mücadele eden ve Kars, Ardahan ve çevresini Ermenilerden kurtaran kişi Kazım Karabekir'dir. Antep'in Fransızlar tarafından işgal edilmesi üzerine Kuvayi Milli Komutanı olarak savaşmış ve kahramanca şehit olmuştur. Çocuklar, Antep'te Fransızlarla mücadeleye giren Şahin Bey'dir. İzmir'i işgal eden Yunanlara ilk kurşunu atarak milli mücadelenin sembolü haline gelmiştir. Yunanlara karşı ilk kurşunu atan gazeteci Hasan Tahsin'dir. Ve Maraş'ın Fransızlar tarafından işgal edilmesi karşısında halkı bilinçlendirmiş ve Maraş savunmasına katılmıştır. Tabii ki bu da Sütçü İmam'dır. Bir sonraki soruda aşağıdaki krokide boş bırakılan kutuları verilen bilgilerden yararlanarak örnekteki gibi tamamlayın demiş. Hemen baktığımız zaman kutucuklarımız var ve tabii ki yönlerimiz var. Kuzey, güney, doğu, batı, kuzeybatı, güneybatı, güneydoğu ve kuzeydoğu olmak üzere ara yönlerimiz de var. Belediye okulun güneyindedir. Okulun batısında berber bulunmaktadır. Berberin kuzeydoğusunda eczane bulunmaktadır. Fırın belediyenin doğusundadır. Belediyenin batısında sağlık ocağı bulunmaktadır. Kütüphane berberin kuzeyindedir. Eczanenin güneydoğusunda PTT bulunmaktadır. Ve PTT'nin güneyinde manav bulunmaktadır. Verilenleri yerine yazacak olursak, şimdi belediye okulun güneyindedir. O zaman hemen okulun güneyine belediyeyi yazıyoruz alt tarafa.
Peki okulun batısında berber bulunmaktadır. Okulun batısı hemen sol tarafa ne yazıyoruz? Berber yazıyoruz. Peki berberin kuzeydoğusunda eczane bulunmaktadır. Berberin kuzeydoğusunda eczane, hemen o zaman eczane ne oluyor? Okulun kuzeyine denk gelmiş oluyor. Peki fırın belediyenin doğusundadır. O zaman belediyenin doğusu diyorsa sağ tarafa ne yazıyoruz? Fırın yazıyoruz. Belediyenin batısında sağlık ocağı bulunmaktadır. Belediyenin batısında sağlık ocağı ise o zaman hemen sol tarafa sağlık ocağını yazıyoruz. Kütüphane berberin kuzeyindedir. Berberin kuzeyi. O zaman hemen üst tarafa kütüphane yazıyoruz. Ve eczanenin güneydoğusunda PTT bulunmaktadır. Eczanenin güneydoğusu hemen okulun doğusu oluyor. O zaman buraya PTT yazıyoruz ve PTT'nin kuzeyinde manav bulunmaktadır. O zaman eczanenin doğusuna denk gelmiş oluyor. Hemen manavı da buraya yazıyoruz. Bir diğer soruda bir yerin konumunu ifade etmek için yönlerden yararlanırız. Yönlerin belirlenmesinde kullanılan yöntemlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden bazıları doğru, bazıları yanlıştır. Birinci cümleden başlayarak ifadelerin doğru veya yanlış olduğuna karar verin. Okları takip ederek arıyı doğru kovana ulaştırın demiş. Hemen okuyalım. 1. Ağaç gövdelerinin, taşların ve kayaların güneye bakan tarafı genellikle yosunlarla kaplıdır. Tabii ki bu yanlış. Genellikle kuzeye bakan tarafıdır. Peki o zaman 3 nolu yere gidiyoruz. Yönümüzü bulmada güneşten yararlanabiliriz. Sabahleyin sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne bakacak şekilde açtığımızda sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı yönünü gösterir. Evet, eğer güneşin doğduğu yere sağ kolumuzu uzatırsak tabii ki sol kolumuz tam aksi yöndedir. O yüzden batıyı gösterir. Tabii ki bu da doğru. Peki o zaman bizi altı nolu yere yönlendirdi. Karıncalar yer altından çıkardıkları toprakları yuvalarının ağzına yığarlar. Bu toprak yığını ağırlıklı olarak yuva girişinin güneyinde bulunur. Hayır, daha doğrusu kuzeyinde bulunur. Güneyinden güneş daha etkili geleceği için yuvayı ısıtmasından dolayı daha çok kuzeye doğru yığarlar. O yüzden bu da yanlış. Yani bizi Altınoğlu kovana yönlendirdi. Bir sonraki soruda aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları Türkiye haritası üzerindeki illere göre uygun şekilde doldurun. Hemen birazdan dolduracağız. Alt kısımda şu anda ekranda sığmıyor ama şöyle bir baktığımız zaman bizden istenenlerden Birisi en doğudaki şehrimizi soruyor. Yani Iğdır. Ve en batıdaki şehrimiz İzmir haritaya göre şu anda. Ve en kuzeydeki şehrimiz Sinop ve en güneydeki şehrimiz yine haritaya göre şu anda Hatay olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunları yerlerine yazalım. Şimdi diyor ki nokta nokta haritanın en doğusundaki şehirdir. Biraz önce söyledik. Neresiydi? Iğdır'dı. Haritanın en batısındaki şehirdir. Tabii ki bu da İzmir'di. Haritanın en kuzeyindeki şehir Sinop ve en güneyindeki şehir de yine Hatay olduğunu söylemiştik. Peki Tekirdağ İstanbul'un nokta nokta yönündedir. Baktığınız zaman Tekirdağ İstanbul'un batısına yani sol tarafına düşmektedir. Sivas Kayseri'nin nokta nokta yönündedir. Hemen baktığımız zaman Sivas Kayseri'nin kuzey doğusundadır. Ve Hatay Antep'in nokta nokta yönündedir. Güneybatısında. Van Rize'nin yine güneydoğu yönündedir. Antalya Eskişehir'in güneyine düşmektedir. Ankara Sivas'ın batısına düşmekte. Şırnak Van'ın güneybatısına ve son olarak Rize Samsun'un doğusuna yani sağ tarafına düşmektedir. Bir sonraki soruda bir kroki verilmiş. Verilen krokiyi inceleyin ve krokide yer alan bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayın demiş. Baktığınız zaman ortada park var. Kuzeyinde eczane, güneyinde alışveriş merkezi, batısında hastane, doğusunda çiçekçi, kuzeybatısında cami, kuzeydoğusunda okul ve güneydoğusunda banka yer alıyor. Hemen alt taraftaki boşlukları dolduralım. Eczanenin doğusunda okul var. Cami parkın kuzeybatı yönündedir. Aynısından bir daha yazmışlar. Kuzeybatı yönünde. Bankanın batısında alışveriş merkezi Ve tabii ki toplanma alanı vardır. Alışveriş merkezinin batısında tabii toplanma alanı var. Ve çiçekçi bankanın kuzey yönündedir. B sorusunda eczanenin güneyinde hangi yerler vardır? Eczanenin güneyine baktığınız zaman park ve alışveriş merkezi vardır. Peki diyor ki okuldan toplanma alanına gitmek isteyen Ayşe için yönleri de kullanarak uygun bir yol tarifi yazın. Hemen yazalım. Ayşe okuldan toplanma alanına gitmek için önce batı yönünde ilerleyip daha sonra park ve hastanenin arasından güneye gitmeli. Veya güneye doğru ilerleyip park ve alışveriş merkezi arasından batıya doğru gitmeli. Bir sonraki soruda aşağıdaki balonlardan Merve beşeri unsurların yer aldığı balonları, Ömer ise doğal unsurların yer aldığı balonları tutacaktır. Buna göre doğru balonları çocuklarla eşleştirin diyor. Siz eşleştirirsiniz. Ben hemen buraya doğal ve beşeri olanları yazıyorum. Sizler buraya doldurursunuz, eşleştirirsiniz çocuklar. Şimdi Merve beşeri unsurların yer aldığı balonları. Beşeri demek insan yapımı, yani insan eliyle yapılanlar anlamında. Doğal da kendiliğinden oluşan. Hemen ben hangisi beşeri, hangisi doğal diye yazıyorum. Mesela taş köprü beşeri.
Düden Şelalesi doğal. Peri bacaları yine doğal. Atatürk Barajı beşeri. Etnografya Müzesi yine beşeri. Sultanahmet Camii beşeri. Tuz Gölü doğal ve Kızılırmak tabii ki doğaldır. Bir diğer soruda aşağıdaki görsellerin doğal veya beşeri unsurlardan hangisi olduğunu belirleyin ve örnekteki gibi uygun harfi işaretleyin. İşaretlediğiniz harfleri sayfanın altında verilen kutucuklara sırasıyla yazarak şifreyi çözün demiş. Hemen ben işaretliyorum. Şimdi bir numaralı görsel tabii ki beşeri unsurdur. O yüzden beşeri örnekteki gibi işaretlenmiş. 2 nolu görsel doğaldır. 3 nolu görsel yine beşeridir. Hemen 7 nolu görsel, diğerlerini birazdan göstereceğim. 7 nolu görsel tabii ki doğaldır. 8 nolu görsel beşeridir. 9 nolu görsel yine beşeridir. 4 nolu görsel doğal. 5 nolu görsel beşeri. 6 nolu görsel doğal. 10 nolu görsel yine doğal. 11 nolu görsel beşeri ve 12 nolu görsel yine doğal olduğunu söyleyebiliriz. O zaman harfleri yerlerine doğru yazdığımız zaman şifremiz peri bacaları olacak. Bir sonraki soruda hafta hafta ve hava olayı sıcaklıklar verilmiş. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta ve gün gün. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hemen sorumuza baktığımız zaman yukarıda İstanbul'a ait bir aylık hava olaylarını ve sıcaklık değerlerini gösteren tablo verilmiştir. Tabloya göre hava olaylarını gösteren şekil grafiğini çizin diyor. Ben hemen çiziyorum çocuklar. Şimdi parçalı bulutlu gün sayısı yaklaşık 5 tane. Hemen şuraya 1, 2, 3, 4, 5 tane olduğunu söylüyorum. Çok bulutlu, tabi şekillerini siz çizersiniz. Ben yine çarpı koyuyorum. Yine 5 tane. Rüzgarlı gün sayısı yani 4. Yağmurlu 3. Karlı yine 4 ve güneşli 7, 2, 3.
Evet, siz şekillerini çizersiniz. Bir sonraki soruda bir haftalık tatil için Göktuğ Ankara'ya, Gökhan ise Antalya'ya gitmiştir. Gittikleri illerin hava olaylarını gözlemleyerek aşağıdaki tabloyu oluşturmuşlardır. Hava olayları tablosu görüyorsunuz. Ankara, Antalya, pazartesi günü Ankara yağmurlu, Antalya'da yağmurlu ama salı günü Ankara yağmurluyken Antalya parçalı bulutlu. Çarşamba Ankara'da kar varken Antalya'da güneş var. Bu şekilde devam ediyor. Hemen sorumuza baktığımız zaman hava olayları tablosunu inceleyerek Ankara ve Antalya'nın hava olaylarını gösteren resimli grafiklerini oluşturun demiş. Yine ben buraya çiziyorum. Siz yazarsınız. Yine ben buraya çarp atıyorum. Siz çizersiniz çocuklar. Ankara'da karlı 1, 2, 3, 4 gündü. Yağmurlu 2 ve güneşli 1'di. Hemen bir diğerine bakalım. Antalya'da karlı gün yoktur ama yağmurlu gün var. Yine güneşli gün var ve tabii ki parçalı bulutlu gün mevcut. Bir diğer soruda Murat Türkiye fizik haritasını incelediğinde yaşadığı ilin üzerinden geçen mavi bir çizgi gördü. Aynı renkten ince çizgilerin birleşmesiyle kalınlaşan bu mavi çizgi aşağıdakilerin hangisini gösteriyor olabilir? Tabii ki ince çizgi gördüğünüz zaman haritalarda, özellikle fizik haritalarda bu akarsuyu gösterir çocuklar. Bir diğer soru, aşağıdakilerin hangisi sele karşı alınabilecek önlemlerden biri değildir? A. Ormanlar korunmalı. Doğru. Alınabilecek önlemlerdendir. B. Akarsu yataklarına setler yapılmalı. Tabii ki doğru. C. Yamaçlar teraslanarak eğimleri azaltılmalıdır. Teraslama yani taraçalandırma, merdiven gibi yapmadır. Bu da doğru. D. Binalar dere yataklarına yapılmalıdır. Hayır, bu yapılabilecek hatalardan birisidir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Bir diğer soru çocuklar, deprem anında yanınızda bulundurması gereken malzemeleri oklarla deprem çantasına yerleştirin diyor. Hemen oklarla gösterelim. Baktığımız zaman birincisi deprem çantasında olması gereken düdüktür. Su koymamız gerekiyor. Radyo koymamız gerekiyor. Konserve yiyecek koymamız gerekiyor. Pil koymamız gerekiyor. Aydınlatma aleti koymamız gerekiyor. Ve tabii ki yiyebileceğimiz bir takım şeyler, konserve gibi bisküvi koyabiliriz. Bir sonraki soruda aşağıdaki görselde yer alan doğal afetlerin adlarını ve bu doğal afetlerden korunmak için neler yapmamız gerektiğini verilen boşluklara yazın demiş. Tabii ki gördüğünüz üzere bu doğal afet seldir. Hemen selden korunmak için mesela dere yataklarına ev yapmamalıyız.
Özellikle ağaçlandırma çalışmaları yapmalıyız. Bir diğeri deprem. Depremlerden korunmak için öncelikle binalar depreme dayanıklı yapılmalıdır. Ayrıca insanlar depreme karşı neler yapabilecekleri konusunda bilinçlendirilmelidir. Ve son olarak görselde görüyorsunuz erozyon ya da diğer adıyla toprak kayması. Burada da alınması gereken önlemler ağaçlandırma ve teraslandırma yapılmalı. Özellikle eğimli arazilere herhangi bir şekilde ev, yol ve benzeri şeyler yapılmamalı. Değerli 4. sınıf öğrencileri, bu videomuz burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.